Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde ismi Rapunzel olan uzun sarı saçlı bir prenses yaşarmış. Camila adındaki cadı Rapunzel'i ince uzun bir kuleye hapsetmiş. Yanında kendisi olmadan dışarı çıkmasına da asla izin vermezmiş. Günlerden bir gün cadı Camila cam fanus içinde bir balıkla kulenin dibine gelmiş.
Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Rapunzel cadı kuleye tırmansın diye saçlarını aşağı uzatmış. Cadı elindeki fanusla zar zor yukarı tırmanmış.
Rapunzel! Şu balığı tut.
Rapunzel cadının elindeki balığı hemen eline almış.
Bu ne kadar da sevimli bir şey böyle.
Balık çok sevimliymiş evet ama telaşlı, korkak bir hali varmış.
Rapunzel, bu balığı sakın ama sakın güneş ışığının altına koyma.
Hı? Neden?
Onu çok kötü bir büyüyle cezalandırdım.
Ama, ama bir balık sana ne yapmış olabilir ki?
Çünkü o zehirli bir balık Rapunzel. Seni de beni de zehirleyebilir. Sakın yanına yaklaşma.
Cadı Camila, Rapunzel'in saçlarına tutunarak tekrar ormana inmiş. Hemen sonrasında meraklı Rapunzel balığın yanına gitmiş.
Camila seni de benim gibi küçük bir yere hapsetmiş anlaşılan zavallı balık.
Benim Rapunzel, ben Prens Rob.
Ne?
Prens Rob, Camila'nın onu gizlice kuleye tırmanırken yakaladığını, Rapunzel'i kurtarmak için geldiğini söyleyince de cadının onu bir balığa çevirdiğini anlatmış.
Duyduklarıma inanamıyorum.
Eğer beni güneşe koyarsan eski halime geri gelebilirim.
Rapunzel cam fanusu alıp pencerenin kenarına götürmüş. Güneşin parıltılı ışıkları balığın üzerine vurunca ortalık bir anda ışıldamış ve balığın üzerindeki büyü bozulmuş.
Ah Rapunzel, hayatımı kurtardın.
Tam o esnada Rapunzel kötü cadı Camila'nın kuleye doğru yaklaştığını fark etmiş.
Eyvah! Camila geliyor.
Şimdi ne yapacağız Rapunzel? Burada sıkışıp kaldık.
Hmm. Bir fikrim var.
Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Rapunzel her zamanki gibi saçlarını aşağı uzatmış.
Camila da saçlara tutunarak tırmanmaya başlamış.
Rapunzel, eminsin değil mi?
Başka çaremiz yok. İkimizi de buradan kurtaracağım.
Rapunzel gittikçe yaklaşmakta olan cadıyı uzun saçlarıyla bir ileri bir geri sallamaya başlamış.
Ne oluyor? Rapunzel!
Daha sonra saçlarını iyice yükseğe kaldırıp
Aa, hayır! Dur! Rapunzel! Dur! Ah!
Camila'yı ormanın derinliklerine doğru fırlatıvermiş.
Hayır!
Kötü cadı kuleye uzak en büyük ağacın tepesine düşmüş.
Ah! Ben buradan nasıl ineceğim şimdi?
Hadi gidelim buradan.
Prens Rab ve Rapunzel o güçlü sarı saçlara tutunarak aşağı inmişler. Prens Rab güçlü bir ıslık çalmış ve beyaz atı çok uzaklardan koşup yanlarına gelmiş. Sonunda hapsoldukları yerden kurtulan bu cesaretli çift, prensin sarayında çok mutlu bir yaşam sürmüşler.